Ne olursa olsun bu adam asla kimseye arkasını gösteremezdi. Bu yüzden her zaman arkasını gizli tutardı. Rohan onun bu tuhaf davranışını görünce şüphelenmeye başladı. Arkasındaki sırrı merak etmeye başladı. Bilerek kalemi arkasına doğru attı ve adam kalemi almak için eğildiğinde anında sırt üstü yattı ve yüzünde keskin bir gülümsemeyle kalemi ona uzattı. Merdivenleri bile arkasını gizleyerek çıkarıyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Karşısındaki kişi insanların zihinlerini okuyabilen özel yetenekli büyük bir dedektifti Rohan. İkyu'nun zihnini okuyunca onun arkasını kimseye göstermediğini keşfetti. Bunun üzerine Rohan hemen bir plan yaptı. İkyu'nun arkasını görmenin bir yolunu sırtını kaşımasını isteyerek numara yaptı. İkyu da saf bir şekilde kabul etti. İkyu, Rohan'ın sırtını kaşımaya başlar başlamaz Rohan arkadaki aynayı örten perdeyi hızla kaldırdı. Aynadan sonunda İkyu'nun arkasını gördü. Ve sonra ciddi bir şey oldu. İkyu'nun arkası görüldüğü anda anında öldü. Rohan bu tuhaf olay karşısında dehşete düştü. Acil ekip geldi ve cesedi götürdü. Fakat o gece daha da garip bir olay yaşandı. İkyu'nun ruhu ortaya çıktı ve Rohan'ın arkasına oturup şöyle dedi. Eğer bundan sonra sen de arkanı birine gösterirsen anında öleceksin bugünden itibaren. Senin arkanı kim görürse onların arkasına da böyle oturacaksın. Bunu duyunca Rohan'ın merakı tamamen yok oldu. Artık o da arkasını herkesten saklıyor ve dışarıda yürürken arkasını insanların gözlerinden koruyordu. Peki arkadaşlar, siz hiçbirinin arkasını görme merakı hissettiniz mi?